Aa! Eşyalar toplanmış seninle birlikte. Koliler saçılmış odaya her yere. Sevdiğim o koku yok artık bu evde. Sen kapıcım. Çöpleri almazdın, koridor kokardı. Temizlik yapmazdın, ortalık batardı. Ne olur terk etme, ayrılık çok acı. Sen kapıcım. Tara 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 tari ra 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 ra. Sen kapıcım. Arabam köşede öylece duruyor. Kukayı dikmedin, park yerim yok artık. Ben sensiz olamam artık, anlıyorum. Sen kapıcım. Bahşişi beğenmez hep surat asardın. Bakkala yollasam gitmezdin, kasardın. Eve giren çıkanı biliyorum yazardın. Sen kapıcım. Tara tara tarira ra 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 kapıcım. Sönmüş bak ışıklar, apartman karanlık. Merkezi ısıtma yanmıyor bir anlık. Sensiz üşüyorum, geri dön artık, dön artık. Tara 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 ra ra. Ah kapıcım.
Yeter.
Tara.
Yeter. Abi yeter ya.
Ne oldu lan, tam duyguya girmiştim.
Abiciğim ağlattın beni ya.
Yalnız harbiden ben hiçbir kadına böyle özlem dolu duygusal bir şiir yazmadım da İlyas'a yazdım, bizim apartman görevlisine ya, yazıklar olsun ya.
Of. Var abi var. Sende var ya bir gariplik var.
Abicim duygularımın esiriyim ben ya. Bu şiirimi de bütün apartman görevlisi arkadaşlara ve kapıcı camiasına ithaf ediyorum efendim.
Aragaz.